Ölmek için ne kadar soğuk bir gün, değil mi? Vuracaktım neredeyse ya. Gerçi hak ediyor da.
Ne yapıyorsun uşak?
Hadi.
Abi gel.
Tamam.
Gel. Dağıldık gidiyoruz, kalk. Yürü. Ay yürü.
Ahmet, halloldu mu iş?
Ya ne hallolması ya? Siz tuzak mı kurdunuz bize?
Ne diyorsun, ne tuzağı? Yok tuzak falan.
Ya bize burada saldırdılar, kız öldü, iki tane insan öldü. Ben canımı zor kurtardım.
Kim saldırdı, ne diyorsun?
Bak, şimdi Abdur'un yanına gideceğim. Eğer bu yaptıkların bir oyunsa, bir tuzaksa seni bulurum İban.
Neredesin, geliyorum.
Yok yok, sen gelme. Sen gelme, ben geleceğim. Gerizekalı.
Oyalanma hadi çık.
Patlama! Kaldır ellerini Abdur. Oyun bitti. Çök yere. Çök dedim sana. Dur yoksa vururum.
Bırak be!
Dolu silahla senin başına adam dikecek kadar salak mıyım? Ha? Senin paketlediğin öbür adamlara benzemem ben. Bu yüze iyi bak. Son gördüğün yüz bu olacak.
Sen de bu yüze iyi bak. Seni Türklere bulaştığına pişman edeceğim.
Götürün.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Saldırı oldu. İvan'ın adamlarını öldürdüler. Ben biraz kapıştım ama sonra kurşunun bitti, kaçmak zorunda kaldı.
Kadın ne oldu?
Kadın öldü.
İvan niye aramadı beni?
Vallahi ben kendisine Aptor'la beraber buluşacağım dedim. Belki aceleden aramamıştır. Belki de kendisi yaptırmıştır. Ben ona hiç güvenmiyorum. Nereye gidiyoruz?
Gel benimle. Toparlan.
Bak, bak ne hale getirmiş kızı. Ulan şerefsiz. Bunun hesabını senden soracağız.
Ali sakin ol. Fevri bir şey yapma kardeşim.
Hatırladın mı bunu?
Hatırladım.
Doktor diye Antep'ten kaçırmıştık. Eve götürmüştük.
Ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Polis. Doktor kılığına girip benim peşime düşmüş.
Cesur kadınmış. Ne istiyorsun? Öldüreyim mi? Kaçırayım mı? İşkence mi edeyim?
Hepsini hak etti. Gerekeni yapacağız.
Ali ne diyor anlamadım ben.
Ali'nin ne dediği değil abi. Haftanın ne dediği. Öldürecek kızı ya.
Tamam bir durun, bir sakin olun.
Ahmet, bu benim karımın kızının yerini biliyor. O yüzden ölmesini değil, önce konuşmasını istiyorum. Onu konuşturursan ne dilersen dile benden. Çünkü bu işi ben yaparsam bu benim elimde kalacak. Boğazını sıkacağım.
Sıksana. Sık.
Konuşma.
Haptor, Haptor. Böyle şeyler sana yakışmıyor. Bu işleri bana bırak. Git içeri sen keyfine bak. Ben şimdi onu bülbül gibi konuşturacağım.
Emin misin?
Birbirimizi yeterince tanıyoruz.
Kimsin lan sen? Kimi konuşturuyorsun? Yiyorsa konuştursana. Senden mi korkacağım?
Bu arkadaşa cesaret hapı mı verdiniz yoksa biraz kafadan deli mi? Ayrıca ne dilersen dile benden dedim. Yani senden alacaklı olacağım. Yolumuzdayız biz de Haptor.
Sen bunu konuştur. Ne istersen alırsın.
Eyvallah.
Abi ne olacak şimdi?
Basalım mekanı gidip alalım abi. Yerlerini biliyorsa.
Olmaz, olmaz. Türkoğlu deşifre olur. Nereye gitse oraya saldırı oluyor olacak. Haptor anlar bunu. Türkoğlu, Türkoğlu bak sakin ol. Tamam mı? Sakinliğini koru. Biliyorsun değil mi? Canan'ın canını yakman gerekecek.
O da doğru, o da doğru. Ula uşak arada bıraktın bizi.
Reco! Hamo! Dışarı gidin. Herkese yemek alın gelin. Hadi. Dışarıda dikkatli olun.
Tamam.
Niye ses gelmiyor buradan?
Ahmet, ben ne dedim sana, sen ne yapıyorsun?
Şimdi bu arkadaş kadın olduğu için biraz zorlandım.
O zaman öyle demiyordun ama.
İşte ben de onu diyorum. Şimdi erkek olsaydı problem yok ama şimdi biraz biraz zorlandım.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Sen kimsin de bana işkence etmekten imtina ediyorsun lan it? Beceremiyorum demiyor da. Korkuyorum demiyor da. Gel ne yapıyorsan yap yiyorsa. Ne yapacaksın? Vuracak mısın? Elektrik mi vereceksin? Gel yiyorsa.
İşte şimdi oldu.
Elim alıştı. Ben de bu iş.
Baskın yapamıyoruz. Ali kızı alıp çıkamıyor. Hadi bakalım.
Buldum. Ali. Haptor gider gitmez sana verdiğim ikinci vericiyi aktive et. Canan'ın cebine koy. Bir yere götürürlerse takip ederiz abi.
Ha yani sen başından beri biliyorsun Ali'nin gittiği yeri öyle mi? Hem yardım hem yataklık.
Abi şey ya böyle bir anda çıkıyordu. Son anda böyle istedi. Ben böyle şey yapamadım.
Tamam oğlum tamam kes. Şeyimeyi bırak. İkinci bir verici daha var. Canan'ı takip etmek için değil, Canan'ın yerini bulmak için kullanacağız o vericiyi. Türkoğlu sen koy o vericiyi. Yusuf sen de ara polisleri, konumu ver. O vericiden Canan'ın yerini bulsunlar, gidip alsınlar.
Hemen.
Böylece Türkoğlu da deşifre olmamış olur.
Ahmet, sana güveniyorum.
İyi misin? Çok özür dilerim ya.
Yuh, ayarsız mısın sen ya? Çenemi kırsaydın.
Tamam ama sen söyledin. Sen öyle oyuna dahil edince. Bir de ben sana vurmasam zaten başkasını gönderecek.
Neyse başkası vuracağına sen vur bari. Ne yapıyorsun?
Cem vericiyi koydum. Tamam şimdi sana biraz elektrik vermem lazım. Yani veriyormuş gibi yapmam lazım.
Ben vereceğim o elektriği sana. Şuradan bir kurtulalım da.
Yok mu zaten aramızda bir elektrik? <laughs> Geliyor.
Hazırım.
Ses çıkarman lazım. Sana gelmeyecek bakayım.
Bir tane daha.
Ömer'e haber veriyorum hemen.
Ver, ver.
Bir saniye.
Tamam. Alo Yusuf abi. Canan komiseri bulduk diyeyim.
Bulduk, bulduk. Şimdi beni iyi dinle. Sana bir konum atıyorum. Canan komiser orada, Haptor'un elinde. Hemen ekibini topla, baskın yapıp onu almanızı istiyorum. Biz de dahil olacağız ekibe. Ekibini ayarla, haberleşelim.
Tamamdır abi. Senden konum bekliyorum. Görüşürüz.
Haptor'un karısıyla kızı nerede?
Söylemeyeceğim. Aa!
Söyle!
Söyletemezsin bana.
Çüş yani.
Ne bileyim be, gaza geldim. Ne yapıyorsun be?
Hak ettin ama yani. Bu kadar küfür edilir mi insana ya?
Neden nasıl?
Daha iyi.
Görüşeceğiz.
Evet. Biraz daha bağıracağım. Konuşmuyor musun? Konuş!
Aa! Ah kolum!
Bir de kadındır, ben ona yapamam diyordu. Bak nasıl yapıyorsun.
Alo Ömer, ne yaptın?
Yusuf abi biz geldik. Neredesiniz?
Tamam, biz de konuma giden yolun köşesindeyiz. Bekliyoruz sizi.
Tamamdır abi. Gördük.
Ne kadar da hızlı hazırlandınız ya. Helal olsun, elinize sağlık.
Eyvallah abi görevimiz. Mekan neresi?
Şu binanın arkası.
Yusuf.
Efendim abi?
Yusuf, özel tim içeri giriyor, Canan komiseri alıp çıkıyor. Fark edilmemeye dikkat edin, tamam mı? Hem Türkoğlu hem de Canan komiser karşı tarafta olacak. Bak herkesi canlı istiyorum.
Tamam abi. Haptor konusunda emin miyiz?
Akıllı davranmak lazım. Türkoğlu içeride. Bu Goran ve menajer konusunu tek çözebilecek kişi Haptor. Onun da şu anda özgür kalması lazım.
Tamam abi. Sadece komiseri alıyoruz.
Tamam.
Ali duyuyor musun beni?
Söyle.
Bak şimdi beni iyi dinle. Ekipler içeri giriyor şimdi. Sadece komiseri alıp çıkıyorlar. Haptor'u bırakacağız. Sen onun yanında kal. Dikkat çekme.
Anlaşıldı.
Haydi.
Ekipler hazır. Harekete geçtiler.
Hadi bakalım, Allah utandırmasın.
Hadi kolay gelsin.
Haptor'un karısıyla kızı nerede?
Bilmiyorum.
Az kaldı.
Ahmet, acele et. Bu kadar vaktimiz yok.
Sebep?
Nöbet tutan adamlardan birisi aradı. Yoldan çakarlı araçlar geçmiş. Orman yolundan gelmişler.
Polis. Nereden buldular bizi? Ahmet, takip edildin mi?
Yok, ben ne takip edileceğim? Ben hep kontrol ediyorum. Bunun üzerinde verici olmasın. Aradınız mı?
Aradık.
Yemin ederim aradık, yoktu.
Ne biçim arıyorsunuz üstünü?
Çabuk çöz. Yürü, kendine de sıktırma.